Bugün sizlerle yine size bir seed tanıtacağım. Bu seedimizde bir sürü mağara olan bir seed. Seedimizin kodu 4673. Arkadaşlar bu arada biz seedlerimizin çoğunu, yani %90'ını kendimiz buluyoruz. Sitelerden falan bakmıyoruz. Böyle bir yerde doğuyorsunuz arkadaşlar. Şurada ağaçlar var renkli, noktalı. İkisi biraz kastığı için yavaş yükleniyor. Burada bir sürü mağara girişi var. Girelim mağaraya. Mağaralar öyle kısa da değil tabi. Bu değil herhalde. Başka bir sürü mağara var. Burada. Şuraya gidelim. Buraya gitmemişim daha önce. Evet, böyle kısa bir mağara değil büyük ihtimal. Kömür çıktı. Şelale. Bakalım burada ne var. Aslında buraya da bir güzel bir yer kurabilirsiniz, şelalesi olan. Yani güzel düz mekanı. Şurada da güzel bir tane mağara var, uzun bayağı. Gördüğünüz gibi böyle bir sürü çıkıntılardan oluşuyor. İçinde bir sürü mağara var. Bir sürü kömür var yine. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu seed de böyle güzel, öbürkülere göre güzel değil ama yine de düzlük alan kurmak, düzlük yerler var. Gördüğünüz gibi maden var. Burada daha çok maden var ama ben şu an göremedim nedense. İzlediğiniz için teşekkür ederim.